P K K'nın silah bırakma ve kendini feshetme kararı. Bu açıklama sonrası siyaset bayağı bir hareketlendi sanki.
Hem de nasıl? Yani Ankara'da kartlar yeniden karılıyor diyebiliriz. Notlarda da geçiyor ya, hassas, nazik, sabır gerektiren yeni bir dönem bu.
Hı hı.
İşte tam bu noktada M H P lideri Bahçeli'nin çıkışı bence önemliydi. Hani tüm partiler katılsın, T B M M'de bir komisyon kurulsun dedi. Yeni yüzyılın terörsüz Türkiye stratejisi, Milli Birlik ve Dayanışma Komisyonu gibi uzun da bir ismi var.
Evet, bayağı iddialı bir isim.
Yani bu konuyu meclis çatısı altına daha resmi bir zemine çekme hamlesi gibi okunabilir belki de.
Peki bir de işin İmralı boyutu var değil mi? DEM Parti heyeti Abdullah Öcalan'ı ziyaret etti ve oradan aktarılan bir mesaj var. Kardeşlik hukuku üzerinde yeni bir sözleşmeye ihtiyaç var. Bu ne katıyor tabloya sizce?
Hmm, bu da işin başka bir veçesi. Farklı aktörlerin sürece nasıl baktığını gösteriyor aslında. Öcalan'ın bu yeni sözleşme çağrısı belki bir tür e, yeniden başlangıç, yeni bir ilişki tanımı arayışı gibi.